Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün örgülerinizde lastik gerektirmeyen bir model göstermek istiyorum. Dilerseniz bu modeli lastik modeli yerine de kullanabilirsiniz. Modelimiz 3 ilmeğin katlarından oluşuyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 15 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak. Sıra boyunca bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bir ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde devam ediyorum. En son kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitiriyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Bu sırada ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz şeklinde ilmeklerimi değiştirmeden aynen oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin üçüncü sırasındayım. Bu sırada tekrar ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Örgümün ilk sırasını şu anda 3. sırada tekrar ettim ve sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 4. sırasındayım. Bu sırada önce kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilk ters ilmeğimi ördüm. Devamında iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğin ara boşluğundan ikisinin ortasından giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi de bir kez şişime doluyorum ve bu iki düz ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. İki ilmekten 3 tane ilmek elde ettim. Aradaki bir tane ilmeği ters ördüm. İki düz ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime doluyorum ve bu iki düz ilmeği birlikte düz örerek topluyorum.
Bu sırada 2 tane olan düz ilmeğimizin sayısı 3'e çıkacak. Aradaki bir tane ters ilmeği ördüm. 2 düz ilmeğin ara boşluğundan bir tane ilmek çıkarttım. İpimi şişime doladım ve bu iki ilmeği düz örerek birlikte topladım. Son ilmeğimi ters örüp kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım ve modelimin 5. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz ördüm. Sonrasında 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeğin ilk baştaki 2 tanesini ters olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Bakın şu şekilde tersten girerek bu ilmeğin yönünü düzelterek örmeden atlattım. Arada bir tane ilmeğimi düz ördüm. Devamında 2 ilmek ters ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Üçüncü ilmeği örmeden atlattım. Sıra boyunca bir ilmek düz, 2 ilmek ters, ipi kendi tarafımıza alıyoruz. Üçüncü ilmeği örmeden atlatıyoruz. En son kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 6. ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilk ilmeğimi ters olarak ördüm. Baştaki ilk ilmeğimi örmeden sağ şişime aktardım. Devamındaki iki tane olan bu düz ilmeğimi ters olarak ördüm. Ve örmeden atlattığım baştaki ilmeği bu iki ters ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Şişimin başındaki ilk ilmeği örmeden alıyorum. Devamındaki iki ilmeği ters örüyorum. Ve bu baştaki örmeden aldığım ilmeği ters ördüğüm ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım. Bu sırada artan ilmek sayısı eski hale gelmiş olacak.
Son kez modelimizi uyguluyoruz. Aradaki ilmeğimi ters ördüm. Başta bu örmeden atlattığımız ilmeğimiz var. Bunu örmeden sağ şişimizi alarak bekletiyoruz. Devamındaki iki ilmeği ters örüyoruz. Ve örmeden atlattığımız bu ilmeği ördüğümüz iki ters ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyoruz. Böylece ilk modelimiz sona erdi. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri tekrar ederek ilerliyorum. 3,5 numaralı şişimle şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. Gördüğünüz gibi model lastik modeli yerine rahatlıkla kullanılabilir. Bebek örgüleri ve erkek örgüleri için de uygundur. Spor şık her türlü örgüye uyacak bir model. Burası da örgümüzün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.